Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Erdem Temellioglu. Bugün sizlerle birlikte zıplamanın olmadığı, çok yüksek şiddetin olmadığı, çok ileri seviye egzersizlerin olmadığı on iki dakikalık bir genel kuvvet antrenmanı yapacağız. Bu antrenman için ihtiyacınız olan iki ekipman var. Bir tanesi dumbbell, bir tanesi bench, sehpa, sandalye, herhangi bir çok yüksek olmayan sandalye yüksekliğinde olan herhangi bir e, sehpa tarzı bir şey olabilir. Hiç sorun değil. Antrenmanımız on iki dakika sürecek. Egzersizleri otuz saniye uygulayıp on beş saniye dinleneceğiz. Eğer herhangi bir sağlık probleminiz yoksa hareketleri benimle birlikte uygulayabilirsiniz. Fakat eğer herhangi bir sağlık probleminiz varsa lütfen videoya başlamadan önce videoyu bir profesyonele gösterin, onayını alın ve okey verdikten sonra benimle birlikte hareketleri yapabilirsiniz. Bugün ben size hareketleri uygularken, gösterirken konuşmayarak sessiz bir şekilde göstereceğim. Biraz müzikle birlikte enerjiyi artırarak etkisini sonuna kadar hissedeceğiz. Eğer hala kanala abone olmadıysanız aşağıda, aşağıda abone ol butonuna basarak abone olabilir, videoları beğenebilir ve görmek istediğiniz herhangi bir tarzda içerik varsa aşağıda yorumlarda belirtin. Seve seve çekebilirim. Hazırsanız başlıyoruz. Hepinize iyi antrenmanlar, bol terlemeler. Let's go.
Close my eyes and drown out sound. It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough. Let's go somewhere. I'm not looking for trouble. Let's go anywhere other than here, somewhere. Let's go somewhere else. I'm not looking for trouble. Let's go anywhere other than here, somewhere else.
Close my eyes and drown out sound. It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough. Let's go somewhere else. I'm not looking for trouble. Let's go anywhere other than here, somewhere else. Let's go somewhere else. I'm not looking for trouble. Let's go anywhere other than here, somewhere else.
Close my eyes and drown out sound. It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough.
Let's go somewhere. I'm not looking for trouble. Let's go anywhere other than here. Somewhere. Let's go somewhere. I'm not looking for trouble. Let's go anywhere other than here. Somewhere else.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu uygulamaktan, izlemekten ve benimle birlikte yapmaktan zevk almışsınızdır. Bu ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıda abone ol butonuna basarak kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bir sonraki videonun ne içerikte olmasını istiyorsanız lütfen aşağıda yorumlara belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiğince bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Benim birinci görevim, vazifem, size karşı olan borcum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın, sporla kalın. Erdem Temellioğlu'da kalırsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.